Merhabalar, ben Cem Bülbül. Ee, Eskişehir Anadolu Üniversitesi iki bin on altı mezunu elektrik elektronik mühendisiyim. iki bin yirmi dört yılında Eylül ayında Kobinerji'yi kurduk. Avukat arkadaşım Hüseyin Demir ile beraber bu yola beraber baş koyduk. Sen de kendinden bahset Hüseyin.
Evet, teşekkürler Cem Beyciğim. Merhabalar, ben Avukat Hüseyin Demir. Ben de dokuz Eylül Hukuk Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllardır İzmir'de avukatlık hizmeti veriyorum firmalara ve bireysel müvekkillere. Cem Bey'le yolumuz geçtiğimiz senelerde iş ortaklığı olarak kesişti ama tanışıklığımız daha evveline dayanıyor. Cem Bey'in mühendislik hizmetleri verdiği şirketinde aynı zamanda işin daha kapsamlı olması ve müşterilere daha çözüm odaklı bir yaklaşım sergilemek adına hukuki destekle birlikte anahtar teslim işler yapıyoruz.
Şimdi biz, e, neler yapıyoruz? E, Kobinerji nedir? Kimdir? Nerelerde hizmet veriyoruz? Bunlara değineceğiz. Bunlara değinmeden önce yapmış olduğumuz faaliyetlerden de bahsedelim. Kobinerji ilk başta bir elektrik mühendislik firması olarak dışarıdan gözükse de ya da güneş enerji projeleri yapan bir firma olarak gözükse de sadece güneş enerji sistemleri kurulumu ya da uygulama projeleri hizmeti vermiyoruz. Aynı zamanda trafo işletme sorumlulukları, yani serbest müşavir mühendislik yetkili belgemiz ve bununla birlikte topraklama yetkilendirme belgemiz, güneş enerji sistemlerinin kurulumu, tesislerin elektrik iç tesisatlarının uygunluk belgesi, bunların yapılırken iç empedans değerlerinin ölçümü, topraklamaların birbirleriyle iletişimde olup olmadığı, nötr bara hatlarının kopup kopmadığı gibi fazla sizi teknik bilgiye boğmadan kısaca İ S G'cilerin sizden devamlı, e, işverenlerden istemiş olduğu şu, e, meşhur evraklar var ya, işte topraklama raporunuz var mı? E, kaçak akım rölenizin testi yapıldı mı? İşte, e, elektrik iç tesisat fonksiyonel testleriniz yapıldı mı? Panonuz ne durumda? Bunu bir elektrik mühendisinden uygunluk belgesi raporu alır mısınız gibi bu hizmetleri veren yetkili bir mühendisiz. Ekipnet üyeliğimiz de var. Bunları, bu ölçümleri vesaire bunları yaparken ne gibi sıkıntılarla karşılaştık da siz avukatla bir mühendis nasıl bir araya geldiniz diye bize soruyor olabilirsiniz. Burada da biz size detaylar vereceğiz. Çünkü e, arka plana baktığınızda hukuksal süreçler çok fazla. Şimdi bir enerji verimliliği danışmanlık şirketinde bir şirkete gittiğimizde A'dan Z'ye tüm şirketin üretim hatlarının, proseslerinin check-up'ını, yani bir şirketi biz check-up'tan geçiriyoruz aslında. Basınçlı hatlarında kaçak var mı? Elektrikli motorları eski mi, yeni mi? Kazanlarında yalıtım var mı, yok mu? Termal kameralarla, e, ısınan bölgelerin tüm hatlardaki noktaları termal kameralarla kaçakları, basınçlı hatlardaki kaçakları, blowerlarının kontrolleri, kazan üretimi varsa onların kontrolleri, elektrik tesisatlarının aydınlatmalarının daha önce elli bin bir Yönetiminde tabi olundu mu gibi bunlardan bahsedeceğiz. Bu süreçleri biz etütleri yaptıktan sonra bunun raporlanması ve bakanlığa sunulması kısmında Avukat Hüseyin Demir devreye giriyor. Hem beni birçok hukuki süreçten ve teşviklerin takibinden, uluslararası fon arama derdinden kurtarıyor. Bunlardan sonrasında da şirket içerisinde biraz içli dışlı olduğumuz için, şirketin yapısını da çözdüğümüz için Hüseyin arka planda da bir check-up çıkarıyor şirketlere. Burada sen anlatabilirsin.
Tabii teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Şimdi Cem Bey'in de bahsettiği gibi Cem Bey'in şu an vermiş olduğu Kobinerji altındaki hizmetleri çok kapsamlı. Fakat ucu bucağı olmayan bir meslek yaptığınız için şirketlerin A'dan Z'ye bütün dertlerine de derman olmanız gerekebiliyor bazen.
Estağfurullah. Evet.
Ee, şirketlerin şu anki bizim zaten Kobinerji olarak hizmet verdiğimiz firmaların büyük bir çoğunluğu sanayici ve büyük ölçekli fabrikalar oluşturuyor. Bu fabrikaların da tabii ki de ufak dertleri olabileceği gibi büyük dertleri de oluyor. Biz dert diyoruz ama bize geldikten sonra dert olarak değil çözüm olarak çıkıyor bu tarz sorunlar diyelim.
Aynen, aynen.
Firmalar daha önceden çalıştıkları firmalarla, bizim gibi, Kobinerji gibi firmalarla, taahhüt firmalarıyla yaşadıkları problemleri aslında ben mesleki olarak daha evvelinden duyduğum için Cem Bey'le böyle bir çözüm ortaklığına gidildi.
Ya benim de en çok hoşuma giden tarafı zaten şeydi. Tersine mühendis gibi senin kafa çalışıyor. O, ben e, orada normal mühendislik yapıyorum.
Evet.
Aslında sen tersine mühendislikle avukatlık, hukuki tecrübelerini bir araya getirip şirketlerin hep açıklarını da tespit ediyorsun.
Kesinlikle. Mesleki bir hastalık diyelim buna. İşin en kötüsünü düşünmemiz gerektiği için bir fabrikaya gittiğimizde yaşanacak ya da yaşanmayacak bile olsa milyonda bir bir ihtimali önlerine koymamız gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Biz firmaya gidip de bu görüşmeleri yaparken bu riskleri önlerine koyduğumuzda hukuki, mühendislik ve idari yönden riskleri, firmaların da bu tabii ki de almak istediği hizmet olduğunu farkına varıyorlar. Aslında biz firmaların beklentilerini değiştiriyoruz. Firmaların beklentilerini yönlendirdikten sonra verdiğimiz hizmetten memnun kaldıklarında da işlerimiz istediğimizden, hatta bizim kendi beklentilerimizden daha öteye geçmiş oluyor. Çünkü biz artık firmaların bir taahhüt verdiği ya da taşere ettiği bir işçisi ya da firması değil, çözüm ortağı olmuş oluyoruz.
Aynen öyle.
Burada da Cem Bey'in kendi alanından ziyade sunmaya çalıştığı Kobinerji altındaki çözüm kesinlikle geniş kapsamlı çözüm ortaklığı olumlu sonuçlar veriyor.
üç yüz altmış derecelik bir çözüm ortağı oluyorsun. Evet,
Müşterilerimiz açısından da bizler açısından da.
evet.
O bahsetmiş olduğumuz check-up hizmetleriyle alakalı olarak da Cem Bey işinin gerektirdiği önlemleri alması gerektirdiği için, e, bu önlemleri alırken işin hukuki boyutunu da düşünmek istiyor. Çünkü bir işi kağıt üzerinde değil, uygulamada çözdükten sonra yarın bir gün enerji veren firmalar, örnek veriyorum Gediz'dir, TEDAŞ'tır. Bunlardan gelebilecek olumsuz dönüşler Cem Bey'den kaynaklı değil, firmaların atladığı bürokratik prosedürlerden kaynaklanıyor. Biz aslında Cem Bey'le bir araya gelerek firmaların bizden değil, kendi eksikliklerinden bu sıkıntıları çekmemesi için elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Böyle diyebiliriz.
Evet. Bir de firmalar az buz değil. Mil- Yani bir milyon, iki milyon, üç milyonluk elektrik faturaları ödüyorlar. Yani en az tüketim yapanı şu an sanayide iki yüz elli bin lira elektrik faturası ödüyor ve bu faturaları detaylı bir şekilde incelemediklerinde serbest tüketici konumunda olup da dört lira kırk kuruştan mı biriminde tüketim yapıyor yoksa dört liradan mı tüketim yapıyor? Ve aynı zamanda yekten bedelinde ne kadar bir yekten bedeli, e, yani e, yekten dediğimizde bizim e, elektrik hatlarının e, dağıtım bedeli olan e, ve bu tüketiciye lanse edilen bir bedel var e, maalesef ki. Ve aynı zamanda reaktif ve kapasitif dengeden kaynaklı olarak kompansasyon panolarının e, sağlıklı çalışmamasından kaynaklı olarak e, gelen cezai e, bedeller var. Bunlar da o kalemlere de detaylı bakılmıyor ve örnek veriyorum, müşteri gün sonunda, ay sonunda e, bir bedel ödüyor. Fakat irdelemedikleri için e, yirmi beş bin lira, otuz bin lira e, her ayki bu bedeller yıla vurduğunuzda yani güzel, aynen muazzam rakamlar ve geriye dönük bunların e, mahsuplaşarak alınması içerisinde Hüseyin Bey burada devreye giriyor.
Muazzam rakamlara tekabül ediyor. Aslında enerji sağlayıcılar çok da usule uygun cezalar tahakkuk ettirmiyorlar. Bu noktada da Cem Bey'in tespitleriyle birlikte hukuki itirazlarımızı yaparak da firmaların daha az mağdur olmasını sağlıyoruz diyebiliriz.
Evet, evet. Bu gibi süreçlerde ve teknik daha fazla danışmanlık içinde e, bizlerle iletişime geçmenizi istiyoruz. Çünkü bizi ailenizden bir üye gibi görmenizi her zaman istiyorum. Şeffaflığa çok önem veriyoruz. Yapay zeka platformunu olabildiğince çok fazla kullanıyoruz. Çünkü şirketimize özel yapay zeka geliştiricilerimiz de var. Bazı şeyleri çok hızlı bir şekilde tek kişilik dev kadro olarak düşünebilirsiniz bizleri. Sadece ön planda iki kişi olarak gözüküyor olabiliriz. Fakat ekibimiz çok sağlam. Sahada da çalışan ekiplerin kendi sağlıklarına bayağı bir önem veriyor. Benden daha fazla önem veriyor. Çünkü şirketimizin risk analiz temsilcisi Hüseyin Bey. Ben teknik konuda e, iş bitirici olarak daha çok genel odaklı düşünüyorum her zaman. E, Kobinerji daha bizim yeni doğmuş bir bebeğimiz. E, bunu el birliğiyle büyütüyoruz, geliştiriyoruz. Her gün e, yenilenmeye ve her gün e, teknolojiden yararlanmaya e, olabildiğince açığız ve açız. Ve her gün yeni projeler üretiyoruz. Sağ olsun sanayici bizi kucakladı. Her gün yeni bir firmayla çözüm ortağı olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de iyi ki varsınız.
Şu ana kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz.
Evet.